Bugün hepimizin yaşadığı o tanıdık bir sorunun kökenine ineceğiz. Sadece bir gece uykusuz kalmak bile beynimizi nasıl olur da bu kadar yavaşlatır? Cevap sandığımızdan çok daha ilginç bir yerde. Işığın hafızamız üzerindeki şaşırtıcı gücünde yatıyor. O hissi bilirsiniz, değil mi? Kötü bir gecenin ardından gelen o meşhur sisli beyin hali. Sanki düşünceleriniz ağır çekimde hareket ediyor, kelimeler aklınıza bir türlü gelmiyor. Peki bu hissin arkasındaki asıl sebep ne olabilir? Bakın, olay sadece esnemek ya da bir fincan kahveye daha ihtiyaç duymak değil. Asıl mesele çok daha derinde. Beynimizin en temel işlevlerinden biri, yani yeni şeyler öğrenme ve anılar oluşturma yeteneğimiz doğrudan etkileniyor. İşte bu sis perdesini aralamak için bilimin kendisine, özellikle de 2011'de yapılan ve oyunu değiştiren bir deneye yakından bakacağız. Hazırsanız beynimizin o gizli saat mekanizmasına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Her şey vücudumuzun içindeki o mükemmel zamanlama sistemiyle başlıyor. Gelin beynimizin ana saatiyle tanışalım. Aslında vücudumuzun kendine ait bir saati var. Tıpkı dünyanın kendi etrafında dönmesi gibi yaklaşık 24 saatlik döngülerle çalışıyor. İşte bunlara sirkadyen ritimler diyoruz. Bu ritimler ne zaman acıkacağımızdan, ne zaman uykumuzun geleceğine kadar her şeyi sessizce yönetiyor.
Peki bu kadar karmaşık bir sistemi kim yönetiyor? Beyninizin derinliklerinde, hipotalamusta gizlenmiş küçücük bir bölge var. Suprakiazmatik çekirdek ya da kısaca SCN. İşte bu beyninizin ana saati. Vücudunuzdaki diğer tüm küçük saatlerin ayarlandığı merkez.
Ve bu ana saatin kontrol ettiği şeyler inanılmaz. Uyku düzenimiz, hormon seviyelerimiz, vücut sıcaklığımız, hatta sindirim sistemimiz bile ondan gelen komutlarla çalışıyor. Kısacası SCN bizim biyolojik yöneticimiz gibi.
Peki bu ana saat vücudun geri kalanına emirlerini nasıl iletiyor? İşte tam bu noktada sahneye çok önemli bir kimyasal çıkıyor. Melatoninle tanışın. Ona karanlık hormonu demelerinin bir sebebi var. Çünkü üretimi tamamen ışığa bağlı. Vücudunuza artık hava karardı, dinlenme zamanı diyen sinyal tam olarak bu hormon.
Sistem aslında çok basit ama bir o kadar da hassas. Gündüz gözünüze giren ışık melatonin üretimini anında keserek sizi uyanık tutuyor. Hava karardığında ise bu baskı kalkıyor, melatonin seviyeleri yavaş yavaş yükseliyor ve vücudunuz uyku moduna geçiyor.
Şimdi saatimiz var, sinyal hormonumuz var. Denkleme son bir kritik parça daha eklememiz lazım. Beynimizin hafıza merkez üssü.
İşte karşınızda hipokampus. Burası yaşadığınız her anıyı, öğrendiğiniz her yeni bilgiyi işleyen ve depolayan inanılmaz bir merkez. Yani beyninizin hafıza karargahı.
Hipokampusun en kritik işi, gün içinde öğrendiğiniz o taze bilgileri, yani kısa süreli anıları alıp gece siz uyurken kalıcı, sağlam anılara dönüştürmektir. Tıpkı bir kütüphanecinin gün içinde gelen kitapları gece raflara düzgünce yerleştirmesi gibi.
Peki bu kaydetme işlemi hücresel düzeyde nasıl oluyor? İşte burada bilimsel adı biraz havalı olan bir şey devreye giriyor. Uzun süreli güçlenme ya da LTP. Şöyle düşünün. Bir bilgiyi öğrendiğinizde ilgili beyin hücreleri arasındaki bağlantı güçlenir. LTP aslında beyninizin bir anıyı kalıcı hale getirmek için bastığı hücresel kaydet düğmesidir.
Tamam, artık bütün parçalar elimizde. Ana saat, melatonin ve hafızanın kaydet düğmesi. Şimdi gelin bütün bunları bir araya getiren o müthiş deneye bakalım.
Bilim insanları gerçekten zekice ama basit bir düzenek kurmuşlar. Bir grup sıçanı normal, sağlıklı bir gün-gece döngüsünde tutmuşlar. Diğer grubun ise dünyasını kelimenin tam anlamıyla altüst etmişler. Geceleri ışıkları açmışlar, gündüzleri kapatmışlar. Yani onlara tam 30 gün süren yapay bir jet lag yaşatmışlar.
Ve işin en can alıcı noktası da şuydu, araştırmacılar bu sıçanların beyinlerindeki o kaydet düğmesinin, yani LTP'nin ne kadar iyi çalıştığını anlamak için doğrudan hipokampustan gelen elektrik sinyallerini kaydetmişler.
Peki 30 günün sonunda bu iki grup sıçanın beyinler arasında bir fark var mıydı dersiniz? Size spoiler vereyim. Hem de nasıl? Elde edilen sonuçlar gerçekten çok çarpıcıydı.
Yani asıl soru şuydu, vücudun biyolojik saatini bozmak, beynin anıları kaydetme yeteneğini gerçekten de zayıflatıyor muydu?
Sonuçlar şok edici. Bakın, normal döngüdeki sıçanların beyinleri anıları güçlü bir şekilde kaydederken, biyolojik saati altüst olan sıçanlarda bu yetenek tam %60 oranında azalmıştı. Sanki hafızalarının kaydet düğmesi bozulmuş gibiydi.
Bu sadece bizim yorumumuz değil, çalışmanın kendi özetinden doğrudan bir alıntı. Bilim insanları diyor ki, bulgular uzun erimli güçlenmelerin anlamlı derecede azaldığını göstermektedir. Yani ışık döngüsünü değiştirmek, hafızadan sorumlu beyin hücrelerinin elektriksel yapısını doğrudan bozmuştu.
Tamam, sıçanlarda durum bu. Ama bunun bizim için, yani günlük hayatımız için anlamı ne? Bu bulguların bizim için anlamı çok büyük. Düşünsenize, gece vardiyasında çalışan bir sağlık görevlisi, sınav haftasında sabahlayan bir öğrenci, sürekli kıtalar arası uçan bir yönetici, kısacası biyolojik saatiyle uyumsuz yaşayan herkes, farkında olmadan beyninin en değerli yeteneklerinden birini, yani öğrenme ve hatırlama kapasitesini riske atıyor olabilir.
Ve bu da bizi son ve belki de en önemli soruya getiriyor. Gecenin gündüze karıştığı, sürekli açık olmamız gereken bu modern dünyada beynimizin o hassas iç saatini ve en değerli hazinemiz olan hafızamızı nasıl koruyacağız? İşte bu sanırım hepimizin üzerine ciddiyetle düşünmesi gereken bir soru.